Efendim, Yozgat'ın soğuğu bitmez. Yozgat'ın karı, kışı işte gördüğünüz gibi bitti derken Mart ayının sonlarına doğru öyle bir kar yağdı ki 2 günde ve ayrıca öyle bir rüzgar var ki sizlere anlatamam, göstermeye çalışacağım. Bu şekilde sürgün yapmış rüzgar. Birçok yerde yürümekte zorluk çekiyorsunuz ve çarşıyı da gezeceğiz. Arabaların üzeri karla kaplanmış. Birçok araba zaten hareket etmekte büyük güçlük çekiyor. Bakın şu karşıya. Öyle böyle değil arkadaşlar. Yollar, şunu söylemeliyim, tamamen buz. Kepçe açmış ama daha da kayganlaşır hale gelmiş. Okullar tatil oldu. Sınavlar falan vardı. Sabah bir mesajda tatil olduğunu öğrendik. Şuradaki karın yüksekliğini görebiliyor musunuz? Ya araçlar, bunlar hiçbir şekilde hareket etmeyecek artık buradan. Üzerinde rahat 40 santim kar birikmiş. Rahat var. Bir yandan kar yağmaya devam ediyor. Böyle vatandaşlar da yolları açıyorlar. Kendi çabalarıyla bazıları. Ana yollarda tuzlamayla birlikte karlar eridi tabii. Açıldı diyebiliriz. Ara yollar tabii öyle değil ama kaldırımlar da vatandaşın ayak iziyle bu şekilde yürüyecek yerler var.
Un pazarında güvercinlerin görüntüsünü hepimiz biliyoruz. Bu sefer bizlere karla birlikte güzel bir manzara sunuyorlar. Açılan bu alanda rızıklarının peşindeler. Tuzlama devam ediyor. Özellikle ara yollar çok sıkıntılı. Burada güzel bir yolumuz var biliyorsunuz. De buradan nasıl geçeceğiz? Hop, evet. Şuradan bir kişi yürümüş gitmiş. Ben de bu yolu takip edeyim. Burada özellikle yazın ağaçların yeşermesiyle çok güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Kışı da ayrı güzel bakın. Evet, bu sezonun kış ayında görmediğimiz karı Mart ayının sonuna doğru görmüş bulunduk. Şöyle bakın. Yozgat Lisesi de oldukça güzel bir görüntüye kavuşmuş durumda karla beraber. Şimdi bir de terminale bakalım şöyle. Ne durumda? Kuğulu Parkımız da bu şekilde. Araçta zincir var ama yine de kayıyor. Alt taraf soğuk, buz. Şu bölge işte bu çok acayip kaygan.
Evet, kaldırımlar bu şekilde açıldı. Şu an saat 12.30 öğle. Yan tarafa da bu şekilde biriktirildi. Kar temizleme çalışmaları çeşitli araçlarla devam ediyor. Burada da bir traktörü görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kar Yozgat'a gerçekten yakışıyor değil mi? Bakın. Bakın mesela bu şekilde tuzlama etkili olduğunu görüyoruz ama yolun hemen sağında tuzlama etkisini göstermemiş. Yollar bu şekilde çok da kaygan. Kaldırımları zaten görüyorsunuz. Sabah saatlerinde saat kulesine doğru çıkan bu yolda oldukça sıkıntılı anlar yaşandı. Ben çekemedim. Pilim bitti. Bu arada bir araçta çıkmaya çalışıyor. Çok zor. Arkadan ittirmek gerekiyor. Görüyorsunuz. 50 santime yakın bazı yerlerde sürgün var. Burada epey bir kar birikmiş değil mi? Arkadaşlar Cumhuriyet Meydanı'ndaki kar kalınlığı 60-70 santim var. Şöyle de göstereyim. Şuradan girelim bakalım.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Normalde haftada 2 tane video atmaya çalışıyorum. Bazen bir olabiliyor ama onun dışında da olağanüstü böyle olaylar olduğunda hafta içinde de farklı günlerde video atabiliyorum. Umarım video hoşunuza gitti. Yine tarihe güzel bir anı bıraktık. Mart ayının 25. günü 2021 yılı. Efendim bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.